Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci derse gelmiş bulunuyoruz değerli arkadaşlar. Ed-dersü sâbi'. Es-sâbi' yedinci. Ed-dersü sâbi' yedinci ders. Lika görüşme, karşılaşma. İle lika diyoruz. Görüşmek üzere lika, görüşmek, buluşmak, karşılaşmak. Diyalogumuz Abdullah, Casim ve Robert arasında geçiyor. Ehlen Casim. Ehlen ve sehlen Abdullah. Keyfe haluke? Bihayr, şükran. İlâ eyne ente zâhib? İlel mektebe. Hâzâ sadîkî Robert. Ehlen Robert. Ana sa'idun bimuqabeletik. Ehlen Abdullah. Fursatun sa'ide. Ma cinsiyetüke? Ana emrikiyun. Ve ente ma cinsiyetüke? Ana Pakistaniyun. Hel ente zâhibun ilel mektebe? La, ana zâhibun ilel mat'am. Ma'as selame. Fi emanillah. Ehlen Casim, merhaba Casim. Ehlen hoş geldin, merhaba diye tercüme edebiliriz. Ehlen Casim, merhaba Casim. Ehlen ve sehlen Abdullah. Sana da merhaba Abdullah. Keyfe haluke? Nasılsın? Bi hayr, iyiyim. Şükran, teşekkür ederim. İlâ eyne, nereye? Ente, sen, zâhibun, gitmekte, gidiyor. İlâ eyne ente zâhib, sen nereye gidiyorsun? Nereye gitmektesin? İlâ eyne ente zâhib, sen nereye gidiyorsun? İlel mektebe. Bakın ilâ eyne diye sorduğumuz zaman cevapta ila getiriyoruz. Nereye? Kütüphaneye. İlâ eyne? İlel mektebe. Sen nereye gidiyorsun? İlel mektebe. Kütüphaneye. Hâzâ sadîkî Robert. Bu benim arkadaşım Robert. Ehlen Robert. Merhaba Robert. Ene sa'idun bi mukabeletike. Ben seninle karşılaştığım için mutluyum, memnunum. Ehlen Abdullah. Merhaba Abdullah. Fursatun saide. Tanıştığıma memnun oldum. Görüştüğüme memnun oldum diye tercüme edebiliriz. Tanıştığıma memnun oldum. Ma cinsiyetüke? Senin uyruğun ne? Milliyetin ne? Hangi uyruğa, hangi milliyete aitsin? Ene emrikiyyun. Ben Amerikalıyım. Ve ente ma cinsiyetuke? Peki senin uyruğun ne? Ene Pakistaniyyun. Ben Pakistanlıyım. Hel ente zâhibun ilel mektebe? Sen kütüphaneye mi gidiyorsun? La, ene zâhibun ilel mat'am. Hayır, ben lokantaya gidiyorum. Ma'as selame, selametle, fi emanillah, Allah'a emanet ol.
Ecib an hâzihil es'ile. Bu sorulara cevap ver. Men sadiku Robert? Robert'in arkadaşı kim? Sadiku Robert Casim. Casım'ın, Robert'in arkadaşı Casım'dır. Bakıyorum doğru mu diye. Evet. Sadiku Robert Casim diyeceğiz. Veya sadece Casim dememiz yeterli. Sadiku Robert, Robert'in arkadaşı Casim, Casım'dır. Ma cinsiyetu Robert? Robert'in uyruğu ne? Huve Emrikiyyun. O Amerikalı. Men sadikuke? Senin arkadaşın kim? Sadiki Abdullah. Sadiki İbrahim. Ma cinsiyetu sadikike? Arkadaşının uyruğu ne? Sadiki Türkiyyun. Arkadaşım Türkiye'lidir. Ma cinsiyetu Abdullah? Abdullah'ın uyruğu ne? Abdullah Pakistaniyun. Abdullah Pakistanlıdır. Hel Abdullah sadikuke? Abdullah senin arkadaşın mı? Naam, Abdullah sadiki. Evet, Abdullah benim arkadaşımdır. Hel sadikuke zahibun ilel muhteber? Arkadaşın laboratuvara gidiyor mu? Naam, sadiki zahibun ilel muhteber veya la, sadiki zahibun ilel mat'am. Min eyne ente kadim? Min eyne nereden? Min eyne ente kadim? Sen nereden geliyorsun? Ana kadimun minel menzil. Ben evden geliyorum. Evet, bu cümleleri okumamızı istiyor. Bunları geçiyorum. Sadece şuna dikkat edelim. Ente, enti ile soruyorsak, soruda ente veya enti zamiri varsa cevapta ene olur. Huve, hiye varsa soruda cevapta da aynı zamiri kullanıyoruz. Mesela sen kütüphaneye mi gidiyorsun? Hayır, ben lokantaya gidiyorum. Yemekhaneye gidiyorum. Ama desek ki o Suriye'ye mi yolcu? Hayır, o Irak'a yolcu. Hem soruda o diyoruz hem de cevapta o zamirini kullanıyoruz. Ecib anil esileti tâli, aşağıdaki sorulara cevap ver. İlâ eyne ente zâhib? Sen nereye gidiyorsun? Sen dediği için ben diyeceğiz. Ana zâhibun ilel mektebe. Ben kütüphaneye gidiyorum. İlâ eyne huve zâhib? O nereye gidiyor? Huve zâhibun ilel mat'am. İlâ eyne enti zâhibe? Ana zâhibetun ilel matar. İlâ eyne hiye zâhibe? Hiye zâhibetun ilel beyt. Bakın ente ve enti zamirlerinde ene kullandık. Huve ve hiye sorularında ise yine cevapta da huve ve hiye kullanıyoruz.
Ecri tedribe kema fil misal. Örnekteki gibi alıştırmayı yap diyor. El mektebe ve el matar vermiş bize. El mektebe kütüphane, el matar havaalanı. Şöyle cümle kuracağız. Ana kadimun minel mektebe. Ben kütüphaneden geliyorum. Ve zahibun ilel matar ve havaalanına gidiyorum. Kütüphaneden geliyorum ve havaalanına gidiyorum. Yine burada bize grup iki tane kelime vermiş. El kulliye ve el menzil. Şöyle diyeceğiz. Ana kadimun minel kulliye ve zahibun ilel menzil. Ben fakülteden geliyorum ve eve gidiyorum. Yine el müsteşfa ve el beyt vermiş bize. Diyeceğiz ki ana kadimun minel müsteşfa. Ben hastaneden geliyorum. Ve zahibun ilel matar ve havaalanına gidiyorum. Bu şekilde bütün kelime gruplarını yapacağız. Burada belki bilmediğimiz yeni kelime olabilir. El-ma'had enstitü, es-suq çarşı. El-ma'had enstitü kurs demek. Es-suq çarşı. Diğerlerini görmüştük. Ecril hivar el-ati kema fil misal. Örnekteki gibi diyalog yap diyor. Burada da değerli arkadaşlar bize iki kelime vermiş. El-mektebe ve el-mat'am. El-mektebe kütüphane, el-mat'am yemekhane, lokanta. Şöyle soruyoruz. İlâ eyne ente zâhib? Sen nereye gidiyorsun? Bütün so e, diyalogda bu soruyla başlayacağız. İlâ eyne ente zâhib? Sen nereye gidiyorsun? Ente dediği için ene ile cevap vereceğim. Ene zâhibun ilel mektebe. Bakın ilk verdiği kelimeyi burada kullandım. El mektebe. Ben kütüphaneye gidiyorum. Hel ente zâhibun ilel mektebe? Sen kütüphaneye gidiyor musun? Yine aynı ilk kelimeyi kullandım. Ben kütüphaneye gidiyorum. Sen kütüphaneye gidiyor musun? La. Ene zâhibun ilel mat'am. Burada da ikinci verdiği kelimeyi kullandım. Hayır, ben lokantaya gidiyorum. Hayır, ben yemekhaneye gidiyorum. Evet, örnek olarak birincisini yapalım. El mat'am, el matar. Soruyoruz. İlâ eyne ente zâhib? Sen nereye gidiyorsun? Ene zâhibun ilel mat'am. Ben yemekhaneye gidiyorum. Ve hel ente zâhibun ilel mat'am? Sen de yemekhaneye gidiyor musun? La, ene zâhibun ilel matar. Hayır, ben havaalanına gidiyorum. Diğer kelimeleri de bu şekilde diyaloğa dönüştüreceğiz. Ecib anil esileti taliye musta'milen la. La kullanarak cevap ver demiş. Hel sadikuke can emriki? Arkadaşın Can Amerikalı mı? La, huve Fransi. Hayır, o Fransalı. Eğer müzekker ise huve kullanıyoruz. Müennes ise hiye kullanıyoruz. Bunu da geçiyorum.
Boşluğu doldurmamızı istiyor burada. Can Fransa demiş. Hâzâ sadîkî Can huve Fransiyun. Bu arkadaşım Can, o Fransalı. Nadir ve Lübnan vermiş. Diyeceğiz ki Hâzâ sadîkî Nadir huve Lübnaniyyun. Sonuna şeddeliye getiriyoruz. Lübnan sonuna şeddeliye getireceğiz. Hâzâ sadîkî Nadir huve Lübnani. Müennese gelince Hâzihi sadîkati Nebile. Hâzihi sadîkati Nebile hiye Suriyetun. Hiye Suriyetun. Bakın sonunda elif var. Emrika, Emrikiyyun, Emrikiyetun. Suriye sonunda uzatma var. Suriyun müzekker için, Suriyetun müennes için. Yani sondaki elifi atıyoruz. Hâzâ erkek için, hâzihi bayan için. Hâzihi sadîkati Nebile hiye Suriyetun. Sadiki erkek arkadaşım, sadikati kız arkadaşım. Erkek için diyoruz Fransiyun, bayan için Fransiyetun. Erkek için Emrikiyun, bayan için Emrikiyetun. Erkek için Suriyun, bayan için Suriyetun şeklinde yapıyoruz. Yine bir alıştırma vermiş bize. Ahmed ve Mısır. Şöyle bir soru ve cevap oluşturuyoruz. Hel Ahmed min Mısır? Ahmed Mısır'dan mı? Naam huve Mısriyyun. Evet, o Mısırlı. Soruda min Mısır kalıbını kullanıyoruz. Mısır'dan. Cevapta ise Mısriyyun, Mısırlı diyoruz. Ahmet Mısır'dan mı? Evet, o Mısırlı. Hel Nebile min Suriye? Nebile Suriye'den mi? Naam hiye Suriyetun. Evet, o Suriyeli. Şeddeliye ekleyince aidiyet ismi oluyor. Suriyeli, Mısırlı, Türkiye'li. Örnek olarak bir tane yapalım. Hel Abdullah min Türkiye? Naam, Abdullah Türkiyyun. Hel Fatime min Pakistan? Naam, Fatime Pakistaniyetun. Bu şekilde bütün kelimeleri yapacağız. Burada da çapraz alıştırma dediğimiz bir alıştırmamız var. Hâzâ tabibu Libiyyun. Birinci e, ifademiz, birinci cümlemiz bu doktor Libyalıdır. Hâzâ tabibu Libiyyun. Sonra bize el muhasib verdi, muhasebeci. Mesleği değiştireceğim. Tabip yerine muhasip getireceğim. Hâzel muhasibu Libiyyun. Bu muhasebeci Libyalıdır. Geçiyorum. Irakiyun verdi bize. Bu da bir aidiyet ismi, nispet ismi. Bu sefer e, nereli olduğunu değiştireceğim. Az önce diyorduk ki hâzel muhasib Libiyyun. Burada Irakiyun verdi. Diyeceğim ki hâzel muhasibu Irakiyun. Bu muhasebeci Iraklı.
Ondan sonra el müderrise verdi. Meslek ismi. Bayan öğretmen. O halde muhasib yerine müderrise getireceğim. Bayan olduğu için hâzihi yapıyorum. Hâzihil müderrisetu irakiyetun. Bakın hâzâ erkek için, hâzihi bayan. Irakiyyun erkek için, irakiyetun bayan için. Hâzihil müderrisetu irakiyetun. Bu bayan öğretmen Iraklıdır. Sonra Suriyetun verdi bize. Suriyeli. Hâzihil müderrisetu Suriyetun yapacağım. Hâzihil müderrisetu Suriyetun. Sonra el mühendis verdi. Erkek olduğu için hâzel mühendisu Suriyun. Hâzel mühendisu Suriyun. Lübnaniyun verdi. Hâzel müderrisu Lübnaniyun. Pardon. Hâzel mühendisu Lübnaniyun. En son verdiği mühendisiydi. Hâzel mühendisu Lübnaniyun. Sonra at-tabibe verdi. Diyeceğiz ki hâzihi tabibetu Lübnaniyetun. Hâzihi tabibetu Lübnaniyetun. Müennes olduğu için. Kuveytiyetun. Hâzihi tabibetu kuveytiyetun. El müdir. Hâzel müdiru kuveytiyyun. Erkek olduğu için hâzel müdiru kuveytiyyun. Yemeniyyun. Hâzel müdiru yemeniyyun. El muhasibe. Hâzihil muhasibetu yemeniyetun. Cezairiyetun. Hâzihil muhasibetu cezairiyetun. El müderris. Hâzel müderris cezairiyyun. Tunisiyyun. Hâzel müderris tunisiyyun. At-tabib. Hâzâ tabibu tunisiyyun. Libiyyun verdi bize. Hâzâ tabibu libiyyun. Bu kitapta bu şekilde geçen çapraz alıştırmalarda arkadaşlar, özellikle hepsini yaptım ki göstermek için. En son bulduğumuz ifade hâzâ tabibu libiyyun. Hâzâ tabibu libiyyun. Bakıyoruz. Bu alıştırmada bize verdiği ilk cümle de hâzâ tabibu libiyyun. Dolayısıyla kitap, yani dolaylı olarak şunu demek istiyor. Eğer tek başınıza bu alıştırmayı çözüyorsanız, bu alıştırmayı çözerken eğer son bulduğunuz ifade ile ilk ifade aynıysa demek ki doğru gitmişsiniz. Dolayısıyla ilk cümle ile son cümle aynı oluyor burada. Bu tür alıştırmalarda çapraz olarak eklediklerimizde. Nebil muhasibun Mısriyyun fi thelâtîn. Nebil Mısırlı bir muhasebecidir. otuzlarındadır, otuz yaşındadır. Sonra mühendis verdi. Nebil mühendis Mısriyyun fi thelâtîn. Bu şekilde devam ediyoruz. Basit olduğu için bu alıştırmayı geçiyorum.
Ana musafirun ile Senegal. Ben Senegal'e yolcuyum. Senegal'e gidiyorum. Huve verdi bize. Diyeceğiz ki huve musafirun ile Senegal. Ente, ente musafirun ile Senegal. Hiye, hiye bayan olduğu için hiye musafiretun ile Senegal. Min dedi. Bu sefer ila ile mini değiştireceğim. Hiye musafiretun mine Senegal. O Senegal'den yolcu. İle Senegal desek Senegal'e yolcu. Yani Senegal'e gidiyor. Mine Senegal desek o Senegal'den yolcu. Yani Senegal'den yola çıkmış. Ene erkek ise ene musafirun mine Senegal. Ente ente musafirun mine Senegal. Kadim ente kadimun mine Senegal. Enti kadimetun mine Senegal. Huve kadimun mine Senegal. Selma kadimetun mine Senegal. İla geldi. Selma kadimetun ile Senegal. Ana kadimun ile Senegal erkek için. Ana kadimetun ile Senegal bayan için. Zahibun verdi. Ana zahibun ile Senegal. Zeynep zahibetun ile Senegal şeklinde yapıyoruz. Yine ana zahibun ilel mat'am. Ben yemekhaneye gidiyorum. Huve verdi. Huve zahibun ilel mat'am. Kadimun min, min verdi. Diyeceğiz ki huve kadimun minel mat'am. Huve kadimun minel mat'am. O yemekhaneden geliyor. El muhteber huve kadimun minel muhteber. Hiye hiye kadimetun minel muhteber. Bu şekilde yapıyoruz bu alıştırmayı. Ana musafirun ila Akra. Ben Akra'ya yolcuyum. Hiye musafiretun ila Akra. El-Kahire verdi. Hiye musafiretun ila'l Kahire. Benzer alıştırmalar. O yüzden geçiyorum. Burada da her seferinde ekliyoruz arkadaşlar. Ahmed musafir. Ahmet yolcu. Sadiki. Sadiki Ahmed musafir. Arkadaşım Ahmet yolcu. Sadiki Ahmed musafirun ile Sudan. Arkadaşım Ahmet Sudan'a yolcu. El-Pakistani verdi. Sadiki Ahmed El-Pakistani. Pakistanlı arkadaşım Ahmet musafirun ile Sudan. Burada da her birine ekleyerek gidelim. Abdurrahman Suudi. Sadiki Abdurrahman Suudi. Sadiki Abdurrahman Suudi min Mekke. Sadiki Abdurrahman Suudiyun kadimun min Mekke şeklinde yapıyoruz. Ekmilin nakis min hadel hivar. Bu diyalogdaki eksik yeri tamamla.
Esselamu aleyküm ve aleykumusselam. Bakıyoruz burada demiş ki ismi Abdullah. Benim ismim Abdullah, demek ki sormuş. Adın ne? Esselamu aleyküm ve aleykumusselam. Mesmuke? İsmi Abdullah. Sonra buraya geçtik. Baktık ene kiniyyun demiş. Ben Key, e, Kenyalıyım. O zaman diyeceğiz ki ma cinsiyetuke? Ene kiniyyun. Ene keniyyun. Sonra baktık burada ene fit telatin demiş. Ben otuz yaşındayım. O zaman diyeceğiz ki ma umruke veya kem umruke. Yaşın kaç? Ene müderris demiş. Şöyle soracağız. Ma mihnetuke. Mesleğin ne? Ene müderris. Sonra demiş ki ene kadimun min camiatil Kuveyt. Ben Kuveyt Üniversitesi'nden geliyorum. Min eyne ente kadim? Min eyne ente kadim? Sen nereden geliyorsun? Kuveyt Üniversitesi'nden geliyorum demiş. Evraki fil hakibe. Evraklarım çantada. Hahiye işte onlar. Diyeceğiz ki eyne evrakuke. Evrakların nerede? Son olarak da şükren diyebiliriz. Evraki fil hakibe hahiye işte evrakların çantada. Şükren. Sonra üçüncü diyalogtan bu sorulara cevap ver demiş. Men zahibun ilel mektebe. Kim kütüphaneye gidiyor? Kütüphaneye giden kim? Abdullah zahibun ilel mektebe. Abdullah kütüphaneye gidiyor. Veya yanlış olmasın diye bakalım. Diyalogda kim gidiyordu kütüphaneye? Evet, demiş ki hel ente zahibun ilel mektebe. Ha, şurada Abdullah ila eyne ente zahib diye soruyor. Casim ilel mektebe diye cevap veriyor. Demek ki kütüphaneye giden Casim'miş. Men zahibun ilel mektebe. Kütüphaneye giden kim? Casimun zahibun ilel mektebe. Veya sadece Casim. Hel Robert Pakistani? La, huve Emriki. Ma cinsiyetu Abdullah? Abdullah Pakistani. Abdullah'ın uyruğu ne? Abdullah Pakistanlı. Hel Casim Suudi? Casim Suudili mi? Naam, Casim Suudi. Evet, Casim Suudili. Min eyne ente? Sen nerelisin? Ene Türkiyyun. Veya ene min Türkiye. Min eyne ente? Sen neredensin? Ene min Türkiye. Ma umruke? Yaşın kaç? Ene fil işrin. Ben yirmi yaşındayım. İlâ eyne Robert zahib? Robert nereye gidiyor? Robert zahibun ilel mat'am. Veya Robert zahibun ilel muhteber. Diyalogda herhalde yemekhaneye gidiyordu. Yine bakalım.
Evet, ilel mat'am diyor. Abdullah yemekhaneye gidiyor. Robert ile Abdullah beraber gittikleri için. İlâ eyne Robert zâhib? Robert nereye gidiyor? Robert zâhibun ilel mat'am. Hel Casim zâhibun ilel mektebe? Naam, Casim zâhibun ilel mektebe. Min eyne ente kadim? Sen nereden geliyorsun? Ana kadimun min Türkiye. İlâ eyne ente zâhib? Sen nereye gidiyorsun? Ana zâhibun ilel beyt. Bu şekilde. Evet, bu dersin sonuna da geldik. Dersten sonra ihtebir nefseke, kendini dene diye bir kısım var. İlk soruları, test sorular. Bunları çözüp e, buraya kadarki derslerin tekrarını yapmış olabilirsiniz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.